Tamam. Son on saniye.
Hocam, iki hafta e, üst üste yakalanılan e, güzel bir hava vardı. Geçtiğimiz hafta Isparta otuz iki Spor'a karşı alınan bir mağlubiyet var. Önce bu mağlubiyeti değerlendirelim, ardından bu hafta oynanacak Arnavutköy maçı ile ilgili de görüşlerinizi alacağız.
Önce bugün önemli bir gün. Başta Mustafa Kemal Atatürk öğretmenimiz ve tüm öğretmenlerin, bizleri bugüne getiren tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyorum.
Sizin de kutlu olsun Öğretmenler Gününüz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Diğer taraftan da tabii bir bahar havası vardı e, takımımızda ve şehirde. Ama geçen hafta e, son oynadığımız maçta e, bir altmış dakikalık e, o bahar havası bizi e, başka bir yöne itti. Çok da iyi oynamadığımız bir dönem var ama daha sonra e, tekrar tepki gösterdik gol, e, gol yedikten sonra. Uğraştık, didindik, beraberliği sağladık. Lakin yine çok acemice, o gün de bahsettiğim gibi acemice bir golle kaybettik. Ama futbolda e, bunlar var. Lakin e, işte acemilik başa bela diye söylüyorum hep. E, bunları yapmamalıyız. İnşallah bundan sonra e, sahada bu tür şeyler, yani acemilikler yapmayız diye düşünüyorum.
Lakin e, ölenle ölünmüyor. Devam edeceğiz. Bu işin şeyi yok. Bu hafta e, Arnavutköy deplasmanından buranın e, acısını çıkarıp üç puan almaya çalışacağız. Elimizden gelen tüm gayretle bunun için çalışıyoruz. İnşallah cumartesi günü çıkıp üç puan alıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
İlk yarının tamamlanmasına artık az kaldı. dört hafta var önümüzde. Ee, Bursaspor ilk yarıyı nerede bitirecek sizce?
Fiyatı bunu şu anda şurada bitirecek bütün puanları talibiz, yani önümüzdeki bütün puanlara talibiz. Orada bitirecek diyemeyiz ama e, elimizden gelen tüm gayretle e, en yüksek yerde en fazla puan alarak bitirmeye çalışacağız. Yani e, işin ters tarafı tabii inanılmaz sakatlıklar da bizi e, çok yordu yani. Biliyorsunuz şu anda e, üçüncü oyuncumuz, yani devamlı görev alan arkadaşlarımızdan Eren Güler senenin başında bitti. Daha sonra Hasan Ayaroğlu. Şu anda baktığınızda Ertuğrul yine devamlı görev alan arkadaşlarımızdan. E, bir de e, takımımızın durumumuzu da biliyorsunuz. Dışarıdan e, yani alttan oyuncu getirebiliyoruz ancak. Daha tecrübesiz, daha genç oyuncular e, devreye giriyorlar. Böyle olunca da e, hakikaten e, güç dengesinde bir zayıflama oldu ama bunların hiçbirini bahane etmeyeceğiz. Biz önümüzdeki dört maçta en yüksek puan almak için gerekli tüm çabamızı sarf edeceğiz.
Hı hı.
Hocam, Arnavutköy maçıyla ilgili.
İzledik e, Arnavutköy e, takımının maçlarına baktık, analizini yaptık. E, puan veya puanlarla dönmeyi düşünüyoruz. Büyük ihtimalle de öyle olacak diye düşünüyorum ben. E, oradan kayıpsız gelmemiz gerekiyor. E, bize göre bir takım gibi gözüküyor. Geçen haftaki maç zor bir maç gibi gözüküyordu zaten. Ama bu haftaki maç biraz daha bize e, yumuşak bir maç gibi gözüküyor. İnşallah e, bizim istediğimiz gibi olur. Oyuncularımız istediğimiz gibi görev e, yaparlarsa maç sonunda gülen taraf biz oluruz.
Hocam, sakatların durumu nedir? Hasan Ayaroğlu'nun oynayıp oynayamayacağı veyahut da Ertuğrul Kurtuluş kaç hafta daha bizi beraber olabilir?
Bu hafta ikisi de yoklar ama önümüzdeki hafta e, Hasan Ayaroğlu'nun gelme durumu var, dönüş durumu var. Ertuğrul'la önümüzdeki hafta e, belli olmaz. Yani belki bir daha sonraki haftaya e, diye doktorlar söylüyorlar. Eğer gelirlerse tabii biz e, gücümüze güç katıyor bu tür oyuncular. Yani tecrübeli ve şey oyuncular, devamlı oynayan oyuncular. E şu ama şu anda e, bu şansımız yok. Ne yapalım? Elimizden gelen tüm gayretli genç oyuncularımız onların yerini doldurmaya çalışacak.
Var mı arkadaşlar?
Hocam, e, ca- camiada özellikle taraftarda e, şu an bir biraz umutsuzluk bir havası var biliyorsunuz. Buradan onlara ne mesaj verirsiniz? Onların biraz içini rahatlatmak için diyelim.
Ya tabii futbolda günlük yaşıyoruz Bursa'da. E, biliyorsunuz iki haftada bahar havasına döndük. E, bir maç kaybettiğimizde bu sefer her şey tersine döndü. Ama futbol devamlılık isteyen bir oyun. E, onun için de e, önümüzdeki dört maçı biz devre arasına kadar en iyi şekilde değerlendirip E, Bursaspor'u e, hak ettiği daha yukarılara getirmek istiyoruz. Ve bunu da yapacağımızı düşünüyorum ben. Becerebiliriz. E, oyuncularımız buna e, bir şekilde e, bu acemiliklerini biraz daha, e, hataları biraz daha aza indirgeyerek yapacağını düşünüyorum. Taraftarlarımıza şunu söylüyorum. Ben son maçta son dakikaya kadar inanılmaz destek verdiler. Gerçekten yani o gün e, puan alsaydık taraftarlarımız almış olacaktı. İşin gerçeğini söylemekte fayda var. Son yirmi yirmi beş dakikada inanılmaz büyük destek verdiler. Bu destekle beraber e, bizim takımda hakikaten ona reaksiyon verdi ve e, baskı yaptı, top kazandı, önde e, oynamaya çalıştı. Yani e, taraftarın hoşlandığı şekilde oynamaya çalıştı ve de e, bunu belli ölçüde becerdiğini düşünüyorum ben. E, bundan sonraki maçlarda da, da bu agresifliği gösterip e, maçları başından sonuna kadar böyle oynamamız gerekiyor. E, İnşallah bunu becerebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam alt sıradaki takımlara daha fazla puan kaybı yaşıyoruz sanki. Tabiri caizse rakiplerimize daha kolay yeniliyoruz gibi bir algı da var. Katılıyor musunuz?
Ya olabilir tabii. Futbolda bunlar var. Demek ki konsantrasyonumuz geçen hafta biraz daha düşükmüş. Şimdi böyle baktığınızda başta ben olmak üzere tüm oyuncularımız iyi konsantre olamamışız demek ki. Bunu da değerlendiriyoruz. Değer, yani biz de aynı şeyleri düşündük. Bundan sonraki maçlarda bu tür maçları biraz daha konsantrasyonumuzu hafta içinde artırmamız gerekecek.
Hocam e, maçta göreve geldiğimizden itibaren dört bir dört bir formatını görüyoruz. Bunda bir değişiklik yapacak mısınız? Ve de orta sahada hücum hattına top taşırken çok fazla sıkıntı yaşıyor Bursaspor. Bu konuyla alakalı çözümleriniz olacak mı?
Ya şöyle tabii şimdi şu anda e, yani doğru olanı yapmaya çalışıyoruz elimizdeki malzemeyle. Ama e, ma- maçın biliyorsunuz geçen haftaki şeyinde e, son on dakikasında farklı bir formata geçtik. Çok fazla çalışmadığımız bir format olmasına rağmen bece- becerikliydik. Ha puan, şimdi o tür şeylerde risk de alıyorsun. E, riskler de var tabii ki. Ama bundan sonraki kazanmak için eğer e, illa bir formatta değişiklik yapmak gerekiyorsa ki biz de onları düşünüyoruz. E, ve elimizden gelen tüm gayreti burada saha içerisinde ilk önce hafta içinde çalışmamız lazım. Onları çalışıyoruz. E, saha içinde de formatları zaman zaman değiştirebiliriz yani. Eğer kazanmak adına doğru neyse onu yapmak için gerekli çabamızı sarf edeceğiz.
Hocam bir de Berat Altındiş geçtiğimiz senelerde de e, altyapıda da ve zaman zaman süre bulduğunda da golcü özelliğiyle dikkat çekiyordu. Ama kendisinin de bir formsuzluğu var. Bu formsuzluğu mevkiden kaynaklı mı sizce yoksa e, daha başka bir sebep mi var hocam, ne diyorsunuz?
Ya şöyle birey üzerinden gitmemek lazım. Zaman zaman e, Santfor'da oynadı Berat. E, zaman zaman kenar oynadı. Biz bu takımın nasıl gol bulabilmesi veya bulacağını e, hesaplamaya çalışıyoruz veya yaptırmaya çalışıyoruz. E, Bu formatta da Berat da zaman zaman dışı, e, kenarda, zaman zaman içeride görev aldı. Ama e, sonuç itibariyle genelde başarısız gözüküyoruz yani. Biz de e, konumlandırma açısından, o da oynama açısından başarısız gözüküyoruz. Çünkü gol sayısı sınırlı şu ana kadar. Demek ki ya biz yol, e, şey ne derler ona hata yapıyoruz ya oyuncumuz hata yapıyor. İkisinden bir tanesi diyoruz. E, bundan sonra da daha iyi e, hata yapmadan, o hata yapmadan biz de onu konumlandırma için daha iyi yeri seçmeye çalışacağız.
Son soruyu alalım arkadaşlar.
Hocam altyapıdan bir golcü takviyesi oldu. Alperen şimdi tekrar A takıma çıkartıldı. Alperen'le ilgili de taraftarların da bir umudu var aslında. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Sakatlığı var. Geldiği gibi zaten burada problem yaşadı. Sakatlandı. Ee, onun için şu anda e, onunla ilgili bir şeyimiz olmuyor. Ee, yani orada aşağıya gönderdik yine e, oynayamadı. Oynayamayacak pozisyonda yani sakatlık açısından. Orada da oynayamayacak. Ee, tahmin ediyorum aşağıda e, sakatlığını geçirdiğinde daha sonra tekrar yine bakacağız. Bu arada e, Hasan Sabri'yi bu, bu hafta başlatıyoruz, aşağıda oynayacak. E, durumuna göre önümüzdeki haftalarda ondan da faydalanabiliriz diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Var mı soru? Teşekkür
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Belli olmaz ya. Daha maç
Maç cumartesi değil mi? Vallahi çok güzel. Abi oynamadım.
Sonrası yarın değil mi? Yarın değil mi? Bugün Perşembe.
Yani bugün stadında yapmışlar. Orada bir şey paylaşmışlar.
Cuma'ya gittin mi abi?
Çekinemedim. Yok. Dün Arnavutköy paylaşmış.
Yalan mı? Cuma'ya gittin sen var mı?
Tabii canım, bir Arnavutköy havalimanı, üçüncü havalimanı.
Beklerim abi.
Gelmiş mi? Allah yemiş miydi acaba? En son Denizli bıraktı. Aa doğru, Ankara vardı. Aa doğru, Ankara vardı. İstanbul, İzmir'e gelecektiniz ya. Şeyde.
Ararım Hakan abi. Yok işte. Değil mi? Bugün görüşecek bilmem ne.
Ha? Takıldın mı sen? İyi.
Doğru mu? Ne diyor? Bilmediğini biliyorsun değil mi?
Evet, mavi işleri bilmiyorum. Mavi işleri
Yok.
Kim abi?
Sen de biliyorsun değil mi? Bak sen deyince galibiyet geldi. <laughs> Sen deyince galibiyet geldi.
Normal
Bir oradan, bir oradan. Evet, oradan bas. Federasyondan gördüm aslında. Oradan bas. Kesin. Oraya gidiyor şu an. Bak ben.
Hangi maçı?
He. Çok güzel ha.
Zaten Ahmet şey oldu. Keyifli oldu. Şey geldi.
Yok, öbür yardımcısı var. Falan. O topu iyi oynamaya başladı.
Şey, ben o
Sakatlandı. Tam böyle topu yere bastı, top attılar. Bastı. Bizi vurdu. Çaprazdan Allah'tan değil. Çaprazdan vurdu.